Galatasaray Trendyol Süper Lig'de yarın evinde oynayacağı Alanyaspor'la ligde 15. kez karşı karşıya gelecek. Sarı Kırmızılılar ligde 10 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldı. Galatasaray'ın 31 puanı bulunuyor ve Fenerbahçe'nin ardından averajla ikinci sırada yer alıyor. Corendon Alanyaspor ise 2 galibiyet, 4 beraberlik ve 6 mağlubiyet sonucunda topladığı 10 puanla 17. sırada yer alıyor. Galatasaray'la Alanyaspor Süper Lig'de 14 kez karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılılar 8 kez sahadan 3 puanla ayrılırken Turuncu Yeşilliler ise 3 defa rakibini mağlup etmeyi başardı. 3 karşılaşma da berabere sona erdi. Galatasaray'ın 31 golüne Akdeniz ekibi 17 golle cevap verdi. Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'in 13. haftasında pazar günü VavaCars Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Sarı lacivertli takım Samandıra Can Bartu tesislerinde teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde hazırlıklarına devam ediyor. Isınma hareketleriyle başlayan antrenman, koordinasyon ve çabukluk çalışmalarıyla devam etti. Ardından hücum organizasyonları üzerinde duruldu. Antrenman, dar alanda yapılan çift kale maçla sona erdi. Sakatlıkları bulunan Djiku ve Fred ise bireysel antrenman yaptı. Fenerbahçe Beko, Euroleague'deki mücadelesinde Bologna'ya 87-79 yenilerek üst üste 4. mağlubiyetini aldı. Bu mağlubiyetle birlikte Sarı lacivertli ekip üst üste 4 maçta yenilgi aldı. Toplamda ise sezonun 5. kaybını yaşamış oldu. Fenerbahçe Beko gelecek hafta kendi evinde Real Madrid'i ağırlayacak. Karşılaşma 30 Kasım Perşembe günü oynanacak. Fenerbahçe Euroleague'de 9. sırada yer alıyor. Real Madrid ise turnuvada 1. sırada bulunuyor.